Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni gizem ile karşınızdayım. Bu gizemde, bu evin bu bölgesinde ne oluyor biliyor musunuz? Bu evin bölgesinde Grove çete elemanları geliyor. Nasıl geliyor? Bunu size göstereceğim. İlk önce arkadaşlar bir Grove çete elemanını çağıralım evimize. Yani evimize derken yani kendimize çağıralım. Mesela şu şişko ile şu tipsiz olanı alalım. Gelin bakayım buraya. Ha evet, G'ye basınca bunlar geliyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yalnız eve girerken G'ye sürekli basarsanız arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Bir susun be. Evin içine girerken G'ye basınca bunlar evimizin içinde geliyorlar. Şöyle hadi bir deneyelim bakalım. Evet, G'ye basacağız. Kapıya girerken sürekli G'ye basacağız. Şu an yok görmüş olduğunuz gibi. Çünkü oyunu kaydedeceğiz. Oyunu kaydettikten sonra bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Hadi. Kaydedelim oyunu. Evet diyelim, tamam diyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi Grove kekoları evimizin içinde duruyorlar. Ve sürekli de konuşuyorlar, laf ediyorlar. Spreyleyelim bakalım ne olacak. Herhangi bir şekilde ölmüyorlar arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bakın hiçbir şey olmuyor. CJ saçma sapan hareketler yapıyor. Dibinde olduğu için. Spreyliyorum, hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ve bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir mod bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi. Yani bunu ben buldum, keşfettim. Şans eseri. Görmüş olduğunuz gibi. Neyse arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup isterseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.